Merhaba balık burçları ve yükselen balıklar, hoş geldiniz. Ben Sitare ve bu videoda tabii ki de Haziran ayını konuşacağız. Yoğun bir Haziran ayı bizi bekliyor. İçinde iki tane tutulma var ve bu tutulmalardan tabii ki de e, gezegenlerin geri gidişlerinden de etkilenecekler. O yüzden böyle bir e, tempolu bir ay bizi bekliyor. Böyle ne yaşadığımızı, ne hissettiğimizi tam olarak algılayacağımız ve yani Nisan gibi hızlı böyle akmayacak bir ay. Özellikle Mayıs'ın ortasından Haziran'ın sonuna kadar bu süreç devam edecek. Şimdi bundan önce bana sorularınız oluyor. Sitare nokta net'ten bir sorum var diye bir bölüm açtım sizler için. Oradan bana sorularınızı iletebilirsiniz. Ayrıca danışmanlıklarınızı zaten hem internet sitesinden hem de Instagram'dan bana ulaştırıyorsunuz. Ve Instagram'da Sitare Astroloji Instagram hesabım. Orada da bana yani orada günlükler yazıyorum ya size ve önemli dönemleri de yazıyorum. Şimdi orada biraz kafa karıştırıyor. Sürekli story çekiyorum. Uzun süredir de çok karşılaşamadık. Kusura bakmayın. Bayağı yoğun gidiyor günlerim çünkü. Şimdi oradaki e, aslında oradaki günlük size bir, yani o e, günün gökyüzünü anlatıyor. Yani niye burç burç yazmıyor, yazmadığımı çünkü soruyorsunuz genelde. Çünkü bir yere odaklı, hani şu bu o olay veya o yazdığım şey evinizde veya eşinizle ilgili konularda veya işte e, yöneticinizle ilgili yaşıyor olabiliyorsunuz. Ama ben onu tek tek yazmaya gerçekten vakit bulamadığım için en azından size gün içerisinde püf noktası olsun diye bir tane de birkaç cümlelik bir yazı yazıyorum. Sadece onun nerede olacağını size anlatmıyorum. Yani şurada veya bu konuda bunu yaşayacaksın demiyorum. Onun haricinde bugün böyle bir şey olma ihtimali çok çok yüksek, dikkatli ol demek istiyorum aslında. Bu arada Gerçek Gündem İnternet Gazetesi benim için inter-, şey, astroloji sayfası hazırladı. Artık haftalıkları burç burç orada da sizlerle paylaşacağım. Zaten yazılarımı paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ve eğitimler, tabii ki de eğitimler zaten devam ediyor. Ve artık bundan sonraki eğitimde sonbaharda açarız yeni bir sınıf. Orada da görüşmek üzere diyorum şimdilik. Ve hemen aylıklara geçiyorum. Dediğim gibi sorularınızı bana yönetebil-, yönlendirebilirsiniz. Bu arada beş Haziran'da hemen bir ay tutulması var. Bu ay tutulması sizin için, balıklar için e, toplum önünde görüldüğünüz yerle ilgili konular, yöneticileriniz veya iş hayatınız, toplu yani çalıştığınız, yani çalışma arkadaşlarınız gibi değil de daha çok yönetici ve üst kademede olduğunuz noktaları aslında gösteriyor. Tabii ev hayatınız, ev hayatıyla ilgili konular, aile hayatınızı da işin içerisine katabilirsiniz. Ve bu tutulmalar iki bin yirmi birden sonra hayatınızın en önemli noktaları olacak. Ee, yani ev hayatınız ve iş hayatınızı dengelemeniz gerekecek tutulmalar yaşayacaksınız. Şimdi beş Haziran'daki tutulmaya gelirsek, Eski ilişkilerin daha çok gündemde olduğu bir nokta olabilir. Yani bu geçmişten gelen bir ilişki gündeminize gelebilir veya halihazırda ev hayatınızda huzursuzluklar, huysuzluklar, keyifsizlikler, iletişim problemleri ortaya çıkabilir. Yani kendinizi anlatamıyor olabilirsiniz veya karşınızdakini algılamıyor olabilirsiniz. Huzursuzsunuzdur, çok fazla zihin e, işleri işin içine giriyordur, tat almıyorsunuzdur. Ve e, kişisel olarak bir baskınlığınız, bir mücadeleniz, bir etkiniz, bir tepkiniz vardır bu duruma. Ve biraz burada bir neye tepki gösterdiğiniz veya bu tepkinin sonucunda nereye gideceğini de aslında çok da fazla bilmiyorsunuz. Hülyalı bir durum, bir e, daha kafa karışıklığı ve kendinizi biraz karışmış hissedebilirsiniz aslında. Bir mücadele verdiğinizde ama o mücadelenin sonucunda aslında nasıl olacağını bilmiyorsunuz. Biraz kafanız karışmış ve e, zihin problemleri belki çözdüğünüzü hissediyor olabilirsiniz. Yorucu bir e, aslında e, ay tutulması ama dediğim gibi zaten retrolardan kaynaklanan bir e, alt tabanı var bunun. Şimdi o bir ay, çok özür dilerim. <laughs> Bir an böyle oldu. Artık son video. Baştan çekmek istemiyorum. Güneş de inmek üzere. Ve size bu videoyu çekeceğim tabii ki de. Arada böyle heyecanlarımı maruz görün. Ben de biraz sakinleyeyim. Şimdi bir Haziran'la on iki Haziran arasında aslında yöneticiler, babanız veya böyle bir eril figürle ilgili bir kavga, çatışma durumu olabilir. Biraz ukalalık, zihin yarıştırılacak bir kavga sanki. Ama bu kavganın da niye yapıldığı da çok da belli değil aslında. Böyle bir kafa karışıklığı var kısacası günün sonunda. Böyle bir e, durum var bir Haziran on iki Haziran arasında. Buna dikkat edin. Ve Merkür Retrosu var on yedi Haziran'la on üç Temmuz arasında. Bu da aşk hayatınızda, çocuklarla ilgili konularda ve hobilerinizle ilgili böyle bir geri konular var. Yani geçmişteki konuların gelmesi veya eksik konuların tamamlanması, teknik konular, ticari konularda e, hassasiyetler oluşabilir. Ve yirmi bir Haziran'da Yengeç'te bir güneş tutulması var. Gene aynı konular. Yani bu aşk, aşk, çocuk, yaratıcılık konuları ön planda bu e, güneş tutulmasında. Zaten Merkür Retrosu da aynı yerde olduğu için bu konularda tekrarlar olabilir. Bitmeyen konular olabilir. Geçmişte bitirilmeyen konular gündeme gelebilir. Ama e, has, yani duygusal olarak tatmin olma isteğiniz çok yüksek olacak ve bu uzun bir süre devam edebilir. O yüzden bu aşk mevzularında özellikle gelecek planlarınızda, ümitleriniz için verdiğiniz kararlarınızda. Yani kısacası burada Yeni bir şeylere başlamak çok mantıklı olmayabilir yirmi bir Haziran'daki Yengeç Burcu'ndaki, e, Güneş tutulmasında. Biraz on üç Temmuz'u beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Daha akıllıca kararlar almak için, daha en azından aldığınız kararın devamlılığını sürdürebilmeniz için. Çünkü bu hem Venüs Retrosu hem Merkür Retrosu işleri böyle çok kısa döngüye getirebilir. Sürekli tekrarlara neden olabilir. İlerlemeyen noktalar olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani başlarsınız sonra biter veya orada bir e, sürümcemeye de kalır. Zorlaştırırsınız işleri. O yüzden elinizden geldiğince böyle retroları geçirdikten sonra başlamanızda fayda var. Venüs Retrosu yirmi altı Haziran'da bitecek. Şimdi Venüs Retrosu ama yirmi altı Haziran'a kadar Venüs Retrosu, Venüs Retrosu yani. <laughs> Yani sizi bir şekilde ev aile konularında biraz sıkıştıracak, ailenizle ilgili evin içerisindeki konularda biraz keyifsizleştirecek, iletişim problemleri yaratacak. Tabii bu e, iş hayatınıza da muhakkak yansıyacaktır. Kendinizi rahat ifade edemiyor veya karşınızdakini rahat algılayamıyor durumları içerisinde olabilirsiniz. Huzursuzluk, dil sürçmeleri, dil yaraları, kendinizi zihinsel olarak yorduğunuz bazı konular, belki geçmişteki konularla ilgili de kendinizi yoruyor olabilirsiniz. Venüs Retrosu'ndan sonra en azından bu konulara daha rahat bakacak gibi duruyorsunuz. Şimdi Mars e, balıkta ilerliyor zaten. Sizin burcunuzda yirmi sekiz Haziran'da Kova, aman nereden çıktı Kova? Koç burcuna <laughs> geçecek. Benim de bu dil sürçmelerim şu anda Venüs Retro olması lazım. <laughs> Beni de çok etkiliyor. Şimdi yirmi sekiz Haziran'da Mars Koç burcuna geçecek ve yedi Ocak iki bin yirmi bire kadar da seyrini orada sürdürecek. Çok uzun bir yolculuk bu, altı ay kadar. Ve bununla ilgili videoyu bir dahaki hafta çekmeyi planlıyorum. Eğer işlerim istediğim kadar böyle rayında gider veya da böyle şey çok daha yoğun olmazsa. Bu şimdi yirmi sekiz Haziran'a kadar siz kendi hayatınızla ilgili, gündelik hayatınız, mücadeleleriniz, kendinizle ilgili konularda böyle biraz işler sarpa sarabilir, biraz dalgınlık olabilir, kafanız karışabilir, ne, ne yapacağınızı, hangi tarafı seçeceğinizi, ne yöne gideceğinizi çok bilemiyor olabilirsiniz. Şartlar çok olgunlaşmamış gibi gelebilir size veya hassasiyetleriniz çok fazla olabilir. Şimdi Mars Koç'tan sonra yirmi sekiz Haziran'dan sonra daha yön belirleyebileceksiniz, daha kendinize güveneceksiniz, başkalarını dinlemeyeceksiniz, yaldır yaldır böyle kafanızın dikine gideceğiniz bir nokta var. E, net kararlar alabileceğiniz bir durum var. Yeteneklerinizle ilgili, e, paranızla ilgili özellikle olacak. Tabii sizinle ilgili noktalar da olur. İkinci ev, birinci evin destekçisi sonuçta. Daha karar alabilir, kendinizi ön plana çıkartabilir, liderlik gösterebilir ve birazcık da tabii agresyonunuzun da yükseldiğini de söyleyebilirim. Daha çata çat bir tartışma içerisinde daha rahatlıkla girebileceğiniz bir nokta var. Ne istediğinizden daha rahat, rahat bir şekilde emin olabilirsiniz açıkçası yirmi sekiz Haziran'dan sonra.
Bu ay böyle, bu kadar. Ee, umarım istediğiniz gibi geçer, istediklerinizi elde edebilirsiniz. Ee, bu kadar diyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Harika bir Haziran olsun siz için. Bay bay.